Benim Akenerji ile söyleyeceğim arkadaşlar, şu an hisse desteğinde kalmış, yukarıda çıkabileceği, e, görebileceği yerleri var. Aşağıda ineceği potansiyelleri de var bu hissenin. Öncelikle bu hissenin aşağıda inip yukarıda çıkacağı potansiyel noktalarını belirlemeden önce bu hisse endekse göre nasıl primlenmiş, yukarıda nereye kadar çıkabilir, aşağıda nerelere kadar inebilir onları belirlemek lazım. E, bu hisseyi yüz endeksine göre kıyasladığımız zaman arkadaşlar bu hissenin durumuna bakalım. Bakın Akenerji yüz endeksine göre kıyasladığımız zaman şu an şurada görüldüğü gibi arkadaşlar bakın yüz endeksine göre yukarıda çıkabileceği bir miktar daha hala yeri var. Bu hissenin yukarıda çıkacağı bir miktar daha yeri var. Tam şu noktayı alırsak yaklaşık olarak yüzde yirmi beş yapıyor. yüzde yirmi beş, yüzde yirmi altı civarında. Yani aşağıda da yüzde on üç var arkadaşlar. yüzde on üçü, yüzde on üç, yüzde on beşi bir desteği var bu hissenin. E, aşağıda en kötü yeri derseniz hocam bu hissenin gelebileceği, yani alım için en uygun yeri, en kötü yeri derseniz de aşağıda hemen hemen arkadaşlar yüzde kırk dokuz yazıyor. yüzde ellisi var diyelim. Oraya yüzde elli diyelim yaklaşık olarak. Öncelikle bunları belirleyelim. Akenerji aşağıda ne diyor arkadaşlar? Bu hissenin aşağıda görebileceği, bakın şu an desteğinde hisse tam bir kırk beş noktasında kalmış. bir kırk beş noktasına getirdiğimiz zaman aşağıda yüzde on beşi bir vardı arkadaşlar. yüzde on beşte ne oluyor? Şu aradaki destekler arkadaşlar ya. Hisse diyor ki şu aradaki desteklere kadar ben gelirim diyor her halükarda. Benim en kötü yerim diyor. Alım için en güzel yerim de diyor. yüzde elli diyor. yüzde kırk dokuzu bakın arkadaşlar burayı veriyor. Yani diyor ki gelebileceğim en kötü yer, hani soruyorsunuz ya hocam en kötü yer neresidir? Dibi neresidir? Bu hissenin dibi burasıdır arkadaşlar. Zaten endeks şeyleri görülüyor ama hocam aşağılara sarkmış diyeceksiniz. Bu aşağı sarkmalar arkadaşlar e, spek, yani kasıtlı yapılmış. Aslında kanalı bu hissenin. Herhalde aşağılarda tam buralarda biraz küçük alıcı yatırımcı falan varsa onları silkelemek için de yapılmış olabilir. Ama hissenin en iyi alım yeri burası arkadaşlar. Yani bu hisseyi buralarda görürseniz kaçırmayın. Yani alıp bekleyene kar verir arkadaşlar buralarda, özellikle alım için çok uygun yerler burası. Çünkü dibi hissenin. Yani ama şu an hisse arkadaşlar şunu söyleyeyim. Yani ortada, yani kendi grafiğine göre baktığımız zaman da, bakın kendi grafiğine göre baktığımız zaman da hemen hemen yüz, şu E yüz elli desek hadi yukarıları yapmasın, oraları yapmasın. yüz elli yukarısı var. yüz elli aşağısı var. Ee, evet yüz elli aşağısı var. yüz endeksine göre baktığımız zamansa yüzde ne kadar diyordu? yüzde otuzlara kadar. Şu, şu seviyelere kadar rahat bir şekilde gelebilirim diyor. Senin bu potansiyeli var. Hani burayı yaptırmasalar da e, maksimum arkadaşlar buraya gelecek demiyorum. Altını çiziyorum ama şu seviyelere kadar, bakın şu seviyelere kadar bu hissenin görme potansiyeli var. Şurayı düzeltirsek o da yüz otuzdan verir zaten. Şuralara kadar gelme potansiyeli var arkadaşlar. Yani buna göre hissenin iyisi belli, kötüsü belli. Ee, şu an desteğinde tepki alımı yapıp şu kanalda da biraz hareket ettirebilirler hisseyi. Ben öncelikle e, şu noktaları vereyim arkadaşlar. Yani yukarıda çıkabileceği, görebileceği noktaları verelim. İlk hedefi ne olur bu hissenin yukarıda çıkarsa arkadaşlar? bir elli, bir elli dört, bir elli beş, bir elli dördü var. bir elli dördün kırılması halinde yukarıda görebileceği e, bu hissenin bir yetmiş biri var. bir yetmiş birin de kırılması halinde hani otuzlu seviyeler görülüyor diye arkadaşlar. bir seksen dokuzu var. Ee, en iyi şartlarda bu şeyde görülüyor. Kendi grafiğinde buraya gelirim. Yani arkadaşlar bilmiyorum, endekse bağlı. Yani ben şurayı vereyim ama yukarıyı da şu an için görmüyorum. Emin olun görmüyorum. Yukarısı için iyi bir şey görmüyorum. Yani o kadar çıkacağını ben tahmin etmiyorum. Ben bu noktaya kadar vereyim. Peki aşağıda neyi var arkadaşlar? Aşağıda küçük bir desteği var. Buranın kırılması halinde. Orayı vermeyeceğim. bir kırkı var. bir kırkın kırılması halinde aşağıda görebileceği bu hissenin e, burayı tekrardan görebilir. bir yirmi yedisi var. Oranın da kırılması halinde bu hissede bekleyebileceğimiz bir on altısı var. E, burası arkadaşlar hissenin çok kötü yerleri. Yani biliyoruz ya, dibe yakın yerleri bir sıfır sekizi var. E, zaten hisseyi arkadaşlar burada buralar güçlü yerleri burada tutarlar. Ancak şunu söyleyeyim. Hisse buralarda oyalanırsa aşağıda gelebilir yani. Ben iyisini kötüsünü vereyim. Yani hissenin muhtemelen geleceği noktalar bunlar. E, çok fazla bir e, şey oynaklık olmaz arkadaşlar bu hisseyle ilgili. Hani rakamları küçük olduğu için e, rakamlardaki oynama oranı daha azdır. Hani oyalanarak geldiği zaman bir miktar e, bu rakamlarda farklılık olur ama çok ufak farklılıklar olur. Çok büyük farklılıklar olmaz. Onu söyleyebilirim. Yani hisseyi desteğini tutmuşlar. Bakın burada e, frenlemişler. Yukarı atmışlar. Yukarıdaki şu kanalda şu an için hisse hareket ediyor. Önümüzdeki haftalarda bakmak lazım. Endeksle ilgili kötü gelişmelerde şu aşağıları tekrar test edebilir arkadaşlar. Şu aşağıdaki desteklerini test edebilir. Olumlu bir şeyde de yani bu kanalda yatayda hareket eder. Bir miktar daha o kanalları, şu üstteki e, kanalları dirençlerini zorlayabilir. Bu hisseyle ilgili bunları söyleyebilirim. Biz bunları yazalım arkadaşlar. Akenerji'nin e, yukarıda görebileceği muhtemel hedefleri şu andaki seviyesi bir kırk beşlerdeydi galiba. Evet, bir kırk beşlerdeydi. Neyi var arkadaşlar? bir elli dördü var. bir elli dördün kırılması halinde ben hepsini vereyim. İyisini kötüsünü görün. Bir yetmiş biri var. Yukarısını vermedim arkadaşlar. Orayı da kırarsa en iyi şartlarda bir seksen dokuz bu hissede beklenebilir. Aşağıda göreceği rakamlar arkadaşlar bir kırkı var. Bu hissenin bir kırkın kırılması halinde bir yirmi yedisi var. Yani buralarda mutlaka tutulur arkadaşlar. Buralar iyi yerler yani.
Alımı buralardan gelebilir. bir yirmi yedisi var. bir yirmi yedi, bir on altı daha aşağısında vermiyorum arkadaşlar. bir on altıyı da vereyim. Tabi bir on altı bu hissenin dibi değil arkadaşlar. Onu çiziyorum altına. Hatta bir sıfır sekiz de vereyim. Uzak yakın bütün hedeflerini verdim arkadaşlar. Yani hisse böyle bir anda buralara gelmez ama endeks ile ilgili kötü durumda buraları test edebilir. Buralara gelebilir. Burada destekleri falan var. Burada tutunabilir. Bir miktar yataya sarabilir ama endeks kötü olduğu zaman e, yatay da olsa bir şekilde getiriyorlar arkadaşlar. Gelir yani. E, hisseyle ilgili söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Bunlar önemli yerleri. Burayı kırarsa tekrar üst kanala geçebilir. E, yani o rakamlar da aslında küçük rakamlar değil arkadaşlar. Bakın şu aralıklarda da bayağı bir kar marjı bırakır yani öyle kötü değil. Yani yüzde sekizi var. Yukarısıyla arasında yüzde yirmisi var neredeyse. Aşağısı da bir o kadar arkadaşlar. Aşağısı da bir yüzde onu var yalnız. Ya şu an hisse tam ortada arkadaşlar. yüzde elli yukarısı var. yüzde elli aşağısı var. O iki potansiyeli de barındırıyor. Ee, bu hissede tabii baz alacağımız nokta endeksin durumu önemli. Çünkü endeksle ilgili olumsuz gelişimi de yüzde elli yukarısına değil de yüzde elli aşağısına bakmak lazım. Şu an yatayda, yatay almışlar. Endekste yatay dalgalı olduğu için yatayda. Ama e, aşağı doğru, eğim aşağı doğru arkadaşlar. Eğim şu an için yukarıda değil, eğim aşağı doğru. Hissenin genel e, kanal trendi bu şekilde. E, bu hisseyle ilgili söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Farklı bir teknik analizde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.